Herkese merhaba dostlar. Ne yapıyorsunuz beya diyeyim artık. Yine aynı giriş. Pazar günü hava çok güzel. Hemen dedik öğlen motorları çıkartalım, biraz bir tur atalım, şöyle dolaşalım dedik. Ekürüm Mesut'cuğum var. Ondan sonra Adnan abim var arkasında. Birazdan da 2-3 kişilik bir grubumuz var. Onlarla beraber buluşacağız. Ufak bir tur yapacağız. Ama benzinim yok. İlk önce benzin almam gerekiyor. Gidiyor paracıklar gidiyor.
Para var mı para? Para var mı para?
Bu makine de yakıyor baba. Ciddi anlamda yakıyor. Genelde yanaştığım zaman derim ki full de. <laughs> Abi 50 liralık benzin alıyorum. Yazıklar olsun.
Aslanı çıkarmışsın ama.
Neyi?
Motoru.
Ne yapmışım, çıkarmış mıyım? Havaya baksana. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz abi. Benzinimizi aldık. Karnımız doydu. Herhalde doymuştur ya. 50 lirayla. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz. Bu ne lan? Aha ne çıktı? Bu camı çıktı değil mi? Hayırlı işler. Bir şeyler sallanıyor ön camda. Bu camı çıkmış. Şunu koyalım içeri. Evet. Toplam 4 motor olduk. Buluştuk, programımızı yaptık. İstikamet Bozüyük. Hemen kısa bir tur yapacağız. Aslında şöyle düşündük. Dedik ki Bursa'ya gidelim. Tamam, Bursa'ya gidelim ama saat 5'ten sonra hava soğur. Bu nedenle kısa bir tur yapmaya karar verdik. Bozüyük'e gideceğiz, geleceğiz baba. Petrolde bir duralım. Vizör yerine oturmadı herhalde. Problemi buldum baba. Vizördeki cıvata düşmüş. Düşünce de delik açılmış. Delik açılınca da rüzgar sesi yapıyor. Operation complete. Crocs'ları kullanmıyorum. Biraz sert. Ağır geliyor. Ağır geldiği için de bu eldivenleri giydim ama bunların da herhalde ömrü bitmiş. Evet, Bozüyük yolcusu kalmasın.
It's all about humanity.
Bilecik ve bölgesi kapalı. Servis yok. Şimdi onu tartışıyorlar nereye gidelim diye ama böyle olduğu zaman da tadı olmuyor. Neyse bir yer buluruz. Bu nedir ya? Şimdi dedim ki Eskişehir'de ben bugün fazla gezmem. Şehir içerisinde gezerim. Fazla dedim benzin almama gerek yok, doldurmama gerek yok. Şakayla karışık 50 TL'lik bir benzin aldım. Abi Bozüyük'e geldim, 50 TL'lik benzini yedi. Ya böyle bir durum. R6 işte böyle bir motosiklet. Ne diyeyim yani. Eğer ki R6 almayı düşünen varsa benzin acımayacak. Acırsa da bilmeyecek baba. Çok tehlikeli bir duruş yaptılar. Olmaz dayı, böyle durulmaz. Bu duruş hiç hoş olmadı. Arkada kamyon vardı. Bu nedenle de ben de mesafeyi açtım abi. Yani risk almanın bir anlamı yok. Arkadaşlar durum vahim. Neden vahim? Herhalde bu gidişle önümüzdeki haftalarda her yeri kapatırlar. Biz de az önce onu tartışıyorduk. Herhalde bu gidişle kısıtlamalar yolda. Neden hep en sona kalıyorum merak ediyorum ya. Madem sona kalacaksın, adamlardan önce bir 3 dakika 5 dakika önce hazırlan, sıkıntı yaşama değil mi? İşte böyle bir huyum var abi. Ben bir benzin alayım. Yiyor mübarek, yiyor. Hoş bulduk. Dolduruyoruz abi. Acıkmış garip. 95 TL. <laughs> Bu nedir abi ya? Böyle bir benzin yakma şekli olur mu ya? Ama basıyorsun baba yani. Normal. Eskişehir'den çıktım, basarak geldim yani. Normal stabil gelsen, çok fazla basmasan bu kadar yakmayacak tabi. Garibin ne günahı var ki? Alayım abicim. Teşekkür ederim. Ha? Yok yok, gerek yok. Sağ olun. R6'nın bir sıkıntısı da şu, manevra yok. Manevra olmadığı için böyle genişten genişten dönmen gerekiyor. Dar alanlarda problem. Hani ben bilgi olarak söylüyorum bunları size. R6'nın özelliklerini anlatıyorum ki yarın motor alacağınız zaman bunları dikkate alın. Kameranın şarjı tırt baba. Evet dostlar, bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Şarj tırtladı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ne diyeyim ya? Yapacak bir şey yok. Seviliyorsunuz. Bay bay.